Look, I don't.
Vallahi priz gör. Fuck my life gerçekten ya. Şimdi şunları okuyalım hemen. Ondan sonra LiqhtEdit'i izleyelim, geçelim oyuna. Wiki 3 lira göndermiş. Desteklersen sevinirim Arthur demiş. Bak. Yani niye öyle bir şey yazıyorsun ki yani? Niye Arthur yazıyorsun? İzleyeceğim. Dusty Watt 1 lira göndermiş. Selam yayınlar, ben Twitch'te yeni yayın yapmaya başladım. Desteklersem ama öyle bir şey yapmıyoruz ki ya. Dusty. Muhammed o ne? Oğlum bu linkler niye çıkmıyor ya?
Muhammed Talha, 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 Talha, Muhammed Talha, Muhammed Talha, Talha. La
Ne oldu? Nereye geldim amına koyayım bir dakikada ya? Never bile göndermiş, olayım sugar dedi. <laughs> Ol bakayım Never. TikTok 2 lira göndermiş, kankam nasıl olmuş demiş. Sayfa mevcut değil diyor Mustafa. Muhammed Talha.
ilahe illallah mı diyelim yoksa oyun mu oynarsın?
Ulan ya. Videonun başına bak ya. Yine ben de bir yerde dalga geçiriyor baba. Ben anlamadım ki ya. Vallahi billahi. Hep benimle bir dalga geçilme olayı var burada. Ben anlamadım ya.
Çaresiz derdimin sebebi ben.
Güzel de söylüyorum ha.
Ama böyle olmaz ya.
Ya tamam lan. Devam devam harbiden.
Final veriyormuş lan.
Şifa olmaz gönlüm senin elinden. Boşuna benimle uğraşma doktor.
Allah belanı verir
O bir günde 103 abone mi gelmiş bir kuyne?
umarım.
Evet. Ay! Baba Allah belanı vermesin, ödüm patladı ya.
Nasıl geliyor ya? <laughs> Yalan bence.
Şeyleri hallettiniz mi o? 3 2
3 ikisini.
Bana isim ver, isim.
Ben bir şey söyleyeceğim.
İsim ver artık bana.
Demek istiyorum. Ben anlaşmak istemiyorum artık. Benim arkadaşımı istiyor belli ki.
İsim ver ulan.
Ben burada duygusal bir şeyler hissetmek zorunda mıydım?
Delirdim ulan, delirdim ulan piç. İsim ver lan bana. Ele lan birini, ele.
Sinan gitsin kanka.
Sinan siktir git.
Kankamı istiyormuş. Belli ki ben burada bunu bir şey yapmak istemiyorum.
Dakika durmam zaten ben artık.
Git artık.
Ne böyle kardeşim?
Bir dakika, bir dakika.
Allah.
Yes be! Yes! Yes! Sonunda! 4 aydır sonunda!
Kaçtı lan. Surattan şişiyorum. Bunu size yıllarca anlatamadım. Benim sadece suratım şişiyor. Kilolu bir adamın vücudu böyle olur mu ya? Dün akşam çektim.
Canlı isim bulmak lazım Twitch'te. Tiyo veriyorum. Dinle, burayı dinle. Yayıncı. Alo, tik tak, beni dinle. Kemalcan, Kemal'in adında can var.
Eraycan.
Kemalcan Parlak değil mi?
olur mu lan? Ben de 10K izlenir mi lan? Ben Eraycan'ım lan ben de.
Çık dışarıya.
Bir şey konuşabilir. Bir dakika durun. Bir saniye. Bir şey konuşabilir miyiz sizinle? Önemli bir konu da.
Ben eşyalarımı niye getiriyorsun kardeşim?
Bakın beyefendi, ben tamamen zevkimden. Yani bu şey gibi düşünmeyin. Değerli kıymetli bir eşyanızı almak gibi düşünmeyelim de. Hani şöyle düşünelim.
Babanın malı mı?
Bu şahıs benim sevdiklerimi seviyor gibi düşünelim. Beni bir dinleseniz.
Sen gelip eve giriyorsun kibarım diye.
Ama yani dinlemezseniz hiç olmaz ama.
Bunun bu işi kibarlığı mı?
Allah bir dur ya. Allah adı verdim. Aa, Allah aşkına.
Ne biçim hırsızsınız ya? Gidin çalış adam gibi.
Oyun ne lan? Çalalım.
Aa! Aa! O, Ali! Ali Kerim nerede? Sıcak su getir Ali!
Allah! Ordu geliyor, ordu.
Çık evimden.
Orun.
Eleyeceğim mi yazacağım? Sultan! Eleyeceğim mi yazacağım?
Eleyeceğini yazacaksın. Kaç saatten beri oynuyoruz bu oyunu. Niye her turda soruyorsun? Elini niye yazıyorsun ya? Lanet olsun seni yapacağın şey ya.
Sesim geliyor mu? Aslan? Sesim geliyor mu aslan? Aa! Atlıyorum, her yeri öldürüyorum, her yeri öldürüyorum. What the fuck? Ne oldu oğlum?
El frenini indir. Hafiften gaza basıyoruz. Basıyorum. Debriyajdan ayağımızı Allah be. Allah be.
Güzel.
Mük.
Dur bekle orada birazcık. Birazcık kapıyı çaldır sen, ben geliyorum.
Kapıyı Veysel Efendi.
Ne var lan? Lan ver ver! Lan nereye gidiyorsun? E siz kargo musun? 2 saniye çaldık, evde yoktunuz mu? Ne bu yani?
Ne dedin aslan parçası?
Mansur Yavaş sana tweet... Ne? Hayır atmadı. Hayır atmadı. Şaka. Yalan. Yalan söylüyorsunuz. Aha!
Bizim Mansur Başkan, biz de yani gelebilirsin bize de. Biz de yani beraber katman Instagram sayfalarına falan bakarız. Olmaz mı ya?
El kol hareketi yapmayın benim yetkimde. El kol hareketi yaparak konuşmayın.
Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Yavaş yavaş ana kanka. Kanka ne yaptın Samet?
En azından bir daha yaptayız.
Lan Samet!
Ben de düştüm. Ana. Yanıyorum yanıyorum.
Necla!
Doğru konuş benimle. Benimle doğru konuş.
Vur bana bir tane.
Saklan, sakın gösterme. Onlar aldı bak, sakla oğlum, sakla oğlum.
Oyun bir bakayım dedim ya. Bu ben ne yapayım izle.
Abuzer ne yaptın? Abuzer kafanı s**tim Abuzer.
Arkadaşlar vadideyiz. Kıskançlık metni çıktı. Ben hemen kesip geliyorum, haberiniz olsun.
Aa.
Yaklaşık
Arkadaki tablolar ne kadar güzel lan.
Olarak 9'da yayına girdik. 2,5 saattir kendimi anlatıyorum. Sence? Ya bu çocuğu böyle yanlış yapmıştır derken sigaramı diğer odaya attım, onu almam lazım, parçalar yapması. Çok özür dilerim.
Nerede benim şeyim, nerede? Beklesene sen. Bak gelirim kafana vururum. Bak canımı sıkma. Harbi gelirim bak.
Hacı önceden bir tane çıkıyordum. Bu harbiden ikinci sıraya gitmiş. Bir sürü de fotoğraf eklenmiş buraya.
Biz buradayız.
Bak videonun random bir yerine basacağım. Kesin Asyalı biri çıkacak.
Durun, sakın geçmeyin. <laughs> Pabuççunun pabuççusu.com'da şu anda 5 ayakkabı alana 3 ayakkabı bedava.
Bak bununla şunun arasındaki fark ne? Bak <laughs> rastgele bir yere bastım. Asyalı biri çıktı. Bak bir daha basıyorum. Bak yine Asyalı biri çıkacak. Bak yani böyle bir şey yok abi. Al.
Bir de gittim bu hayatta ya.
Kapı. Oh! Lan siktir kodumun çocuğu seni. Ya bu ne gereksiz bir oyun ya.
We are the Yeah, after the safe zone, we are the fight.
Out.
He's they coming helicopter. We are coming helicopter. We are fighting. They weapon.
We are fucking.
We are weapon. Trrr, we are kill. They so helicopters two coming. This is home. 3 1 2 3 3 helicopter on the çatı.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz.
Oğlum ben de korktum ya.
Yapacağın işte.
Biraz fazla hızlı gitmiyor mu sence de? Çok manyak değil miydi? Ben halüsinasyon mu gördüm? Bizim helikopter gene parçalara ayrıldı daha.
Ya Sote canım yanıyor kardeş lan dedi. Ne? Özür diliyorum.
Özgür bir deniz kızı değilim. Ama şunu unutmayın ki Özgür Deniz cellatın kızıyım.
Asiktir.
Araba, araba, araba. Ay, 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 bu ne? Bu ne? Bu ne? Nöbetçi senin yüzünden ekranım bozuldu. Sen ne yaptın?
<laughs> Cellat mı geldi? Bak işte. Bitti bu da. Ulan ya, ulan ya. ERY GNZ Prime'la Özkenar ailesine katılmış. Teşekkür ediyorum. Donate'i kaçan Wiki 1 lira göndermiş. Donate bak adam 5 Donate bak be adam 5 dakika falan önce attım. Nerede lan, gözükmüyor. Oğlum Wiki. He, almışım sıraya lan. Tamam amına koyayım. The Walking. Bunu izleyelim mi 3 dakika yoksa The Walking Dead'e mi geçelim? Bunu söz veriyorum izleyeceğim lan ama sana. Bir sonraki yayını izleyeceğim. Söz. Vallahi diyorum söz izleyeceğim. Bunu alın. Mert şunu alın bakayım bir. Bana at Discord'dan, sonraki yayın izleyeceğim bunu. Söz diyorum sana. Bak bu da şeyim. Masaüstüm. Tamam geçiyorum The Walking Dead'e geçiyorum. Bakalım bu sezon yine ağlayacak mıyız amına koyayım yine. Yar yar. Kuzi Story ne ya? Ben açmam oğlum. 1000 lirayı bir ödesin Allah Allah. Ben açmam bu orospuyu. Vallahi diyorum. Son olan bana oluyor. Allah Allah. 1K ben vermem ki. Hayatta vermem. O zaman oyuna giriş yapıyorum. Yar yar. YouTube'dan ban mı yemişim? Niye lan? Ne oldu amına koyayım? Az siktir müziğe bak. Bir dakika.